Herkese merhaba arkadaşlar. Bir en ucuz hisseler videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiden tahminde bulunuyorum. <laughs> Listede İhlas Grubu, Vakıfbank, Halkbank, e, CarrefourSA bunlar olacak diye düşünüyorum. Haftalardır zaten bir türlü düzelmedi, gelmedi, değişmedi. Ha eğer yine listeye girerlerse, tam tersine doğrusu listeye girmezlerse yükselmişler demektir. Geçen haftalardan da e, listeye, tarama listesine çıkanlardan hiç e, şey olanlar oldu mu arkadaşlar? Yükselenler oldu mu? Takip ettiniz mi? Ne yaptınız? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ama bu şey seri tutuyor. En azından izleniyor. Faydası oluyordur umarım diye düşünüyorum. İzlendiğine göre faydası vardır. Beğenisi de zaten yüzde doksan üstünde beğeni alıyor. O yüzden faydası olduğunu düşünüyorum. Bakayım. Evet, bir dakika oldu. Şimdi en ucuza geldim. Tabii günlük de şu anda aylıktan başlıyorum her zamanki gibi. Şöyle biraz kırk dört tane çıktı. Azar azar bir bakalım. kırkın altı var mıymış bir bakayım. Halkbank var. Aynen. kırk bir. Şunu kapatayım. kırk birde de yine çıkmadı. Yavaş yavaş yükselteceğim. kırk iki. Vakbn aynen değişmiyor. kırk üç. Değişik bir şey çıkarsa grafiğine bakacağım artık. Grafikler de pek değiştiğini sanmıyorum. İHEVA, Akbank. Şu Akbank'a bir göz atalım. Grafiğe günlükte bakıyorum tabii. Akbank'ta çok sert bir düşüş olmuş arkadaşlar. Çizimleri kaldırayım. Şöyle bir indikatör daha atayım. Ne atsam? Trend takibi yapayım. Bayağıdır alt atmıyorum onu. Şöyle. Alttaki trend aşağı diyor. Üstteki biraz yukarı diyor. Ortaya karışık olmuş. Akbank'ta ama tam destek bölgesinde arkadaşlar. Fark ettiyseniz Akbank günlük grafik iki, üç, dördüncü yerden dönmüş. Güzel yani. Güzel gördüm. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. dört buçuğun altı stop noktası olabilir. dört buçuk şurada en az gördüğü yer ne? dört elli üç diyor. Biz dört buçuk diyelim. Durum bu Akbank'ta. Başka ne var? Fazla uzun bir video yapmamaya çalışacağım. on dakikaya geçirmemeye çalışacağım ama bakalım. Biraz daha çıkartayım ama listeye. Günlükte biraz fazla durmak istiyorum da.
Aylık bu. kırk beşte var mı bakalım. Evet, kırk beşte bayağı çıktı. Tüpraş çıktı. İş C T R, Hektaş, İHEVA, P G Y. Şu Tüpraş, Hektaş ve P G Y'ye bakacağım arkadaşlar. Tüpraş'a bakalım. Evet, şurada ikili dip gibi bir şey yapmış Tüpraş ama destek fena değil demişim. Yine oradan stop olmadan dönmüş. Sanki böyle ikili dip yapıyormuş bir, gibi bir hali var arkadaşlar. Trend aşağı gösterse de burada burada yeşil yakmış üsttekinde. Şöyle bakarsanız biraz olumlu gibi. Bunda da seksen bir buçuğun altı, seksen birin altı stop bölgesi olabilir. Çünkü seksen birin altına sarkarsa yetmiş beşlere, altmış beşlere kadar düşme ihtimali var. Ama formasyon olarak beğendim diyebilirim şurada. seksen birin üstü olumlu. Tüpraş'ta. Ne var? Hektaş demiştik. Allah, Hektaş listeye girdi. Şaşırttı beni. Ha, Hektaş'ta bölünme falan olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hektaş çünkü hep pahalı görünür yani. Listeye pek girmez. Sasha, Sasa, Hektaş, Egean, B İ M. Bunları hiç ucuz görmedim tekniğe göre. O yüzden teknik analize göre onları almak biraz zor. Şu bölünmeye göre güzel bir noktada tabii ama birkaç gün sonra düzelir Hektaş. P G Y'ye bakalım. Bu da mı taban taban gitmişti? Bir isyan ediyorlardı burada, evet. Trend aşağı devam ediyor ama R S I arkadaşlar dikkat çekiyor. R S I yirmilere inmiş. En son pandemide bu kadar aşağılara inmişti. Buraya da dikkat edelim. Hafif bir dönme var. Çizimleri kaldırayım arkadaşlar. Şöyle bir stop noktası koyayım. Belli de olmaz ama dönmeye de bilir. Fake de olabilir. Çünkü yeni düşmüş. bir on altının altı stop bölgesi olabilir P G Y'de. Yeni düşen şeyler çok arkadaşlar çok hızlı hareket etmez yukarı genelde. Bazen böyle V formasyonu diyorlar. V olabiliyor ama şöyle V şu. Ama çoğunlukla olmaz. Bakalım ama e, şeye göre, R S I'ye göre güzel bir bölgede takip etmek lazım. İşi görülmüş olabilir. Çünkü şuradaki yükseliş biraz beni korkutuyor açıkçası burada. Çünkü bir yedi kat gitmiş, yedi buçuk kat. İşi görülmüş olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ee, bakalım bunları geçtik. beş dakika sürdü galiba. Bir on beş dakikada falan bitirsem ona da şükredeceğim galiba. Hafta çok çıkacak muhtemelen. R S I'yi düşünmem gerekecek. Bir çayımdan da içeyim. Aslında canlı yayın da açmak istiyorum da pek fırsatım olmuyor bu sıralar. Umarım yakında açacağım Facebook'ta. Aslında programımda yazılı. Haftanın iki günü Facebook, haftanın iki günü YouTube canlı yayın ama açamıyorum bir türlü. otuz beş altı çıkar herhalde.
Ne oldu? Error verdi. yirmi sekiz tane çıktı. otuzun altında kaç tane var? altı tane. Güzel. Bakayım. Değişik bir şey var mı? M R G O'ya bakalım. M R G O. Evet, bu da yeni düşmüş hemen hemen. R S I güzel noktada diyebilirim. Fena değil. Nisan'da en fazla buralara düşmüş. Mayıs'ta düşmüş iki bin on dokuz. Şey, pandemide düşmüş pardon. En son pandemide bu kadar düşmüş. Dikkat edelim arkadaşlar. Ondan önce de iki bin on sekiz iki bin on dokuzlarda düşmüş yani. Buna dikkat etmek lazım. M R G O. Martı gayrimenkul. Bir de stop noktası koyun buna. Haftaya takip edersiniz arkadaşlar. Bunlardan bir sonuç çıkmış mı çıkmamış mı? bir altmış üçte stop bölgesi diyebilirim yani. Dur bakalım başka ne çıkıyor? Değişik bir şey arıyorum. Geçen haftalarda çıkmayan. Biraz daha yükselteceğim şeyi. R S I'yi otuz bir yapayım. Ne oldu? Kilitlendi mi? Credit West. Ak Enerji yine çıkmıştı ama bir bakasım geldi. Geçen hafta çıkmıştı galiba. Yine listeye girmiş. Yavaş yavaş yukarı bir hareket var. Evet, buna güzel bir stop noktası olur şurası. Yukarı doğru hareket olmasa olumlu. bir yetmiş iki. Yeşil yakmamış ama birkaç gün daha geçirirse şöyle yeşil yakabilir düşmeden. R S I'de yukarıya doğru bir hareket var. Fena değil. Birkaç kere dip yapmış. Fake'ini de atmış yani. Şurada. Evet. Listeye şurada girmişti muhtemelen. Burada fake'ini atmış. Bir haftalıkta şuna bir bakayım. Arkadaşlar zaten haftalıkta bulduk ya. Evet, haftalıkta çok güzel bir bölgeye gelmiş. Haftalıkta otuz civarı iyidir yani. Arkadaşlar en son bak pandemide bile o kadar düşmemiş arkadaşlar. Dikkatinizi çekeyim. En son Mayıs iki bin on dokuz, Ekim iki bin on sekiz, Haziran iki bin on sekiz falan yani. Buraya dikkat etmek lazım. Belli de olmaz tabi ama haftalıkta otuzu bulmak bazen nimet, nimet gibi bir şey yani. O kadar söyleyeyim. Çok abartmayayım ama aylıkta otuzu bulamazsınız kolay kolay zaten de. kırkı bulduğunuza şükredersiniz. Ee, bir de ney? Şuna bakayım. Şu Kredi West'e bakacağım. Credit West'e. Listeye hiç girmiş miydi hatırlayamadım ya. Bu da yine diplerde sayılır şeye göre. Bu da fake'ini atmış. Bunu da haftalıkta olduğu için arkadaşlar dikkat etmekte fayda var. Bakın. En son arkadaşlar Credit West'te yani bu kadar düştüğü bir yer iki senedir yok. Haziran iki bin on sekizde düşmüş. Mart nerede? Valla pandemide bayağı o kadar düşmemiş ya. Haftalık bu ha. İlginç.
Çok ilginç. Stop noktamı da koyayım şuraya. üç sıfır beşin altı tehlikeli. Günlüğe geçeyim artık herhalde. on dakika oldu mu? Oldu sadece. Günlüğe geçeyim. Biraz daha yakın vade diyelim. Bakalım yirmi beşlerin altı var mı günlükte, merak ettim. Şimdiden liste çıktı. on üç tane çıktı ama. Biraz küçülteyim şu şeyi. yirmi beş. Hadi bakalım. yirmi altı. Biraz daha şöyle biraz çıkartayım. yirmi yedi. Yayla mayla geldi. yirmi dokuz. Yine otuzda bırakayım. Kaç tane çıkıyor? iki yüz otuz nereden çıktı? otuz. Takıldı mı? Ne oldu? Hah, şöyle. sekiz tane çıktı. Farklı olan ne var burada? bir, iki, üç tane yayla var. Bir dört beş tane bakmak istiyorum da. Odaş da çıktı. Adese çıktı. Tamam, zaten yine otuz bir iyi geldi. Başta doğru açılmış aslında da ben yine de bir tekrar bakayım dedim. Kusura bakmayın. Odaş'a bir bakalım. Odaş hiç listeye gelmemişti. Evet. Geçen hafta biraz dağıtmış Odaş. R S I gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani nasıl desem nasıl desem. iki bin yirmi Mart. Evet. Pandemideki seviyelere düşmüş hemen hemen R S I. Aynı seviyelerde. Dikkat edelim. Yeni düşen şey hemen toparlar mı? Bilemeyiz. Tezinden iki yirmi bir stop bölgesi olarak Odaş'ı alabiliriz mesela. G L Y H bakayım. Gayet iyi mi? Gayet güzel. Evet, bu sefer biraz e, sanki toparlanmaya başlayan hisseler gibi oldu. Geçen haftalardaki gibi değil de biraz daha olumlu görüyorum bu hafta. E, borsada dönmeye başladı ya, o yüzden iyi takip etmek lazım. üç otuz yediye stop bölgesi koyarım globale. Ama yeni düştüğü için ve sağlam düşmüş ama bir tepki yükselişi de olabilir. Yani yüzde elli falan düşmüş geçen hafta. Geçen hafta değil ki son otuz gün gibi bir şey. O yüzden bir tepki yükselişi de olabilir. Güç endeksi fena bölgede değil. Şu indikatörde yani pandemideki şeylerine kadar düş, döndüğü yerlere kadar düşmüş yani açıkçası. Bu yönden bakarsak trend aşağı ama döndüğü yerler yani. üç otuz yedi geçelim. İttifaka bakacağım. Adese'ye bakarım. Bakalım ittifaka. Bakta da yine benzer bir görüntü.
R S I'miz yine diplerde sayılır. Pandemide daha aşağıları görmüş ama acaba alım fırsatı mı bunlar? İnsan işte bilemiyor ki. Dibinde dibi var, onu da söyleyeyim. Bir şeyin ucuz olması alınması anlamına gelmez. Daha da ucuzlayabilir. Stop bölgesini o yüzden koyuyorum. bir altmış dokuzun altı tehlikeli arkadaşlar. A D S. A D S de benzer. Güzel. Benzer görüntüler var aslında. Yani sanki böyle dönüyormuş gibi bir görüntüler var ama emin de olamıyor insan. O yüzden yatırım tavsiyesi değil bunlar. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Haftaya durumu söyleyebilirsiniz. Yorumlarda beklerim. bir seksen bir arkadaşlar. Buna da stop diyebilirim oraya. Altı tehlikeli çünkü. Stop'un ne olduğunu bilmiyorsunuz. Zararına satmak gibi bir şeydir. Yani küçük yatırımcı zararına satmıyor ama ben yine söyleyeceğimi söyleyeyim. Ben stop noktamı vereyim de. Ee, başka bir şey çıktı mı? Yaylayla şu G R N Y'ye bakayım. Bu eskiden girmişti listeye galiba. Bakalım yükselip geri mi düşmüş? Sonra geri çıktı listeden sanki. Yok bilmiyorum. Geçen listeler girmişti sanki. Buraya da iki, iki, e, iki elli sekiz stop noktası yaylada. Bir de garanti yatırım var. G R N Y O. Kodu çok değişik ya. G R N Y O. Bu da yeni düşmüş ama toparlar mı yeni düşen bir şey? Bunda da stop noktasını iki yirmi üç olarak alabiliriz arkadaşlar. Şurada çok az daha sarkmış ama şurası. Yani iki yirmi de diyebilirsiniz. iki on beş. Durum bu. Tamam. Son olarak da top üç listemizi de yapalım. Onu nasıl yapıyorduk? Şuradan tabii ki. İlk önce bir bütün listeleri açıyorum arkadaşlar. Sıfırla. üç yüz küsür mü çıkıyordu çayımız? Bakalım. Haydi. Biraz hızlı. üç yüz seksen beş tane çıktı. Evet. Listeleri açtım. Önce haftalıktan başlayalım. I C E S, Merit, D Z G Y O en çok değer kazananlar yüzde elli beş, elli, kırk. Son bir haftada en çok, en çok değer kaybedenler. Hektaş yüzde yetmiş, bu bölüm olduğu için bunu saymıyoruz. Ee, Frigo yüzde otuz bir, Atlas yüzde yirmi, Fener yüzde on beş değer kaybetmiş geçen hafta. Son bir aya bakalım. Evet. Global yüzde kırk üç, Sönme var, A D S var arkadaşlar. En çok değer kazananlar. I S, Orma, C O M arkadaşlar. Sıra bu. yüzde elli beş, yüzde kırk dokuz, yüzde kırk yedi. Son üç ay.
Bakalım son üç ayda neler olmuş. İdeas <laughs> yüzde üç yüz yetmiş üç gitmiş, dört kata yakın. Vakfene yüzde iki yüz elli, Sayas yüzde yüz yetmiş iki. Son üç ayda en çok değer kaybeden Nibaş var tabii ki, yerini kaptırmadı. Ee, Yeşil T G S A S. T G S A S da bayağı düşmüş. Yeşilde. İlginç. En çok değer kazananlar İdeas, Vakfene, Sayas yine aynı sıra. Bakmıştım zaten. Pardon. Altay'a bakalım. Senkron yüzde sekiz yüz civarı, İdeas yüzde yedi yüz, Vakfene yüzde beş yüz yetmiş yedi. En çok değer kaybeden ilk üç. İzmir Demir Çelik, evet tabii çok gitti. Nibaş, Carrefour'sa. Bak Carrefour'sa yine tutturdum sayılır. Son bir yıla da bakalım. Videoyu bitirelim. İyi, çok aşırı uzamadı. on altı dakika. Tukaş arkadaşlar son bir yılda Trabzonspor, Ektaş'ı almayacağız. Smart var arkadaşlar. Son bir yılda en çok kazandıran da T kurumu hala. İdeas yüzde iki bin, yani yirmi üç kat falan gitmiş. on dokuz kat var. T kuru P Kent'te on beş kat gitmiş arkadaşlar. Maşallah. Bize nasip olmuyor şöyle. <laughs> Ya zaten işte onu da ek bilgi olarak koyayım da, yani şunları borsada yeni olan arkadaşlar bunları alırım, hani yirmi kat on beş kat kazanırım hayalini çok kurmayın. Çünkü zaten alsanız bile mesela bu kaç fiyat fiyatı şu anda T kurunun fiyatı da yazmıyor. üç yüz diyelim mesela şu anda. Ya bunu mesela siz iki liradan da alsanız şey yirmi kat mı gitmiş? Yani on beş liradan da alsanız siz bunu e, zaten yirmi beş otuz olunca satıyorsunuz yani en iyi ihtimalle. Bilemiyorsunuz çünkü bu <laughs> nereden bilebilirsiniz? Bu T kuru kaça kadar gitmişti? Bin küsüre falan daha kadar gitti diye biliyorum. P Kent de yine bayağı iki binleri mi gördü? Ee, yani Kent'in kendi şeyi vardı yani Kent şeker vardı falan. Onlar çok gitti. Ama bunlarda terste kalırsanız da çok pis olabiliyor arkadaşlar. Bu kadar. Videonun açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım var. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Telegram'a, Facebook'a özellikle beklerim. Herkese bol kazançlar. Görüşürüz.